Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Uzak Şehir'in yeni bölümünde izleyicileri neler bekliyor? Cihan hapishaneye girmesinin ardından Bora'nın gerçek suçlusu kim olacak? Aya, Albora konağından gönderildikten sonra nasıl bir yol izleyecek? Mine'nin hamile olduğunu öğrenme anı ne zaman gerçekleşecek? Sadakat ve Mine'nin yapacakları sonrası dizinin gidişatı nasıl değişecek? Kaya, Zerrin'in hamile olduğunu ne zaman fark edecek? Uzak Şehir dizisinde kimler kadroya katılacak ve kimler hikayeden ayrılacak? Sezon finaliyle ilgili gelişmeler neler olacak? Tüm bu sorulara ve çok daha fazlasına videomuzda yer verilecek. Eğer dizinin sezon sonunda sona ermesini istemiyorsanız, videomuzu beğenerek destek verebilirsiniz. Kimler, Uzak Şehir'in uzun yıllar devam etmesini arzu ediyor? Bu sezon gerçekten büyük bir etki yaratmayı başaran dizi, izleyicilerinin dikkatini fazlasıyla çekti. Uzak Şehir dizisinin en son bölümünde aksiyon ön planda değildi, bunun yerine duygusal temalar öne çıktı. Bu haftaki bölümde gerilimli olaylar, bir sonraki bölüm için ertelendi. Yeni fragmanda ise, Mardin'deki atmosferin yeniden karışacağı ve büyük bir krizde karşı karşıya kalındığı izleyiciye yansıtılıyor. Cihan, Bora'nın ölümünün basit bir olay olmadığını, düşmanlarının karmaşık planları sonucunda hayatını kaybettiğini öğreniyor ve bu gerçeği kabullenip intikam almak için harekete geçiyor. Olayların gidişatı daha karmaşık ve tehlikeli bir hal alıyor. Cihan'ın Fikriye ile ilgili vereceği kararlar, düşmanları hakkında sahip olduğu farkındalık ve Zerrin'in hamileliği gibi durumlar, izleyicinin kafasında pek çok soru bırakırken, Cihan ve Mine arasındaki bebek meselesi de önemli bir yer kaplıyor. Ayrıca, Bora'nın katili nihayet gün yüzüne çıkıyor. Halis'in yalnızca bir hain olmadığını, aynı zamanda Bora'nın ölümünden sorumlu olan gerçek kişi olduğunu fark ediyor. Ölümün kaza değil de cinayet olduğu anlaşılınca her şey değişiyor. Halis'in başlattığı iç soruşturma ise gerilimi artıran bir etken haline geliyor. Geçmişin derin sırları gün ışığına çıkarken, karakterlerin hayatlarında büyük değişimler yaşanacak. Aya, yıllardır cevapsız kalan sorularına nihayet cevap bulacak ve Fikri'nin gizlediği derin sırlar da ifşa olacak. Bu durum sadece Alya'yı değil, çevresindeki herkesi etkileyerek derinden sarsacak. Alya ve annesinin arasındaki buzların erimeye başlamasıyla, Alya içsel bir hesaplaşma sürecine girecek ve Cihan'ın desteğiyle hem annesini hem de kendisini daha iyi anlayacak. Bu süreç, aralarındaki duygusal bağın daha da derinleşmesine yol açacak.
Fakat her şey sakin ilerlemeyecek. Mine'nin gizli planları, olayların seyrini köklü şekilde değiştirecek. Özellikle yirmi altıncı bölümdeki mahkeme sahneleri, dizinin gidişatını önemli ölçüde etkileyecek. Nare'nin mahkeme sonrasında yaşadığı psikolojik çöküş ve kendisine zarar verme çabası izleyiciyi derinden etkileyecek. Bu dramatik gelişme, Özkan ile boşanma sürecini daha da karmaşıklaştıracak. Sadakat'in Özkan'a verdiği destek süreci engellese de, Şahin'in öfkesine yenik düşüp silahını çekmesi ortamı gerilimle dolduracak. Polis müdahalesiyle işler kontrolden çıkacak ve Nare, Şahin'i korumaya çalışırken ağır şekilde yaralanacak. Bu sahne, dizinin dengesini alt üst edecek. Neyse ki Nare hayatta kalacak ve uzun bir iyileşme sürecinin ardından toparlanacak. Bu dönemde Şahin ile olan bağları güçlenecek ve Sadakat, bu ilişkiye müdahale etmemeye karar verecek. Cihan ise onlara yardım etmek için yanlarında olacak. Özkan'ın diziden ayrılması, Nare ve Şahin için yepyeni bir başlangıç anlamına gelecek ve evlilik konusuyla ilgili yeni gelişmeler yaşanacak. Fikri'nin hikayeye dahil olması, Alya'nın geçmişine dair birçok gizemi açığa çıkaracak. Alya, babasını hiç tanınmadığını Cihan'a itiraf ettiğinde, Fikri şaşkına dönecek. Beklenmedik bir şekilde Alya'nın babası ortaya çıkacak ve olaylar farklı bir yöne doğru evrilecek. Alya ve Cihan arasındaki samimi diyaloglar, izleyicilerin karakterlere olan bağlarını güçlendirecek. Finalde Alya, Cihan'ın elini tutarak aralarındaki mesafeyi ortadan kaldıracak ve unutulmaz bir an yaşanacak. Ne, bu yakınlaşmayı engellemeye çalışsa da, Cihan duygularının peşinden gitmeye karar verecek. Sezon finalinin Haziran ortasında yapılması planlanıyor ve bu süreçte Alya ile Cihan arasındaki duygusal bağ iyice belirginleşecek. Seyirciler, senaristlerin romantik sahnelerle duygusal atmosferi daha da derinleştireceklerini bekliyor. Son olarak, Fikriye'nin uzun süredir sakladığı sırrı ortaya çıkarma kararı, dizinin yeni bir dönüm noktasına ulaşmasına neden olacak. Boran'ın ölümüne dair ortaya atılan karanlık iddialar, özellikle Ecmel'in de bu işin içinde olduğu anlaşılırsa büyük bir yüzleşmeye yol açacak. Fragmanlarda, Fikri'nin sağlık durumunun kötüleştiğine dair ipuçları yer alıyor ve bu, geçmişte yüzleşme ve pişmanlık duygularını yansıtıyor olabilir. Bastırdığı vicdan azabı nihayet su yüzüne çıkacak. Aynı zamanda, Halis'in Boran hakkında söyledikleri, geçmişteki karanlık noktaları aydınlatabilecek güce sahip. Ondan gelecek her yeni açıklama, olayların akışını tamamen değiştirebilir. Açığa çıkan sırlar, yalnızca karakterlerin hayatlarını değil, ilişkilerini de derinden etkileyebilir.
Bora'nın geçmişi ve Fikriye'nin bu süreçteki rolü, dizinin en önemli dönüm noktalarından biri olacak. Fikriye'nin alacağı kararlar, yalnızca geçmişi değil, aynı zamanda bugünü ve geleceği de etkileyecek. Bu adımlar, karakterlerin yaşamlarını yeniden şekillendirecek. Bazı bağlar güçlenirken, diğerleri kopacak. Aya, Cihan ve Nare için duygusal ve içsel bir dönüşüm süreci başlayacak. Bu değişimler, karakterlerin birbirlerine bakış açılarını değiştirecek ve ilişkilerinin yeniden şekillenmesine yol açacak. Geçmişin gölgesinden kurtulmaya çalışan her bir karakter, kendi kimliğini ve yaşamını yeniden inşa etmek için zorlu kararlarla karşı karşıya kalacak. Bu süreç, onları daha güçlü ve farklı insanlara dönüştürecek. Ayrıca, her yeni alınan karar, karakterlerin gelecekteki yönelimlerini de etkileyecek. Sonuç olarak, Uzak Şehir dizisi, karakterlerin içsel çatışmaları ve duygusal bağlarıyla derinleşmeye devam edecek. Seyirciler, karakterlerin yolculuklarında kendi hayatlarından kesitler bulacak ve bu empati, diziyi daha etkileyici hale getirecek. Dizinin güçlü anlatım tarzı ve karakter analizleri, izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Gelecek olaylar, karakterlerin dönüşümlerini net bir şekilde ortaya koyacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.